Herkese merhaba. Alper Turan ben, Miran Makine. Şimdi ustalar, burada bazı sorularla karşılaşıyoruz makine hakkında. Bunlara bir açıklık getirmek istedim. Makinamız öncelikle bizim özellikle bahsettiğimiz şey motorumuz. Kullandığımız motor makinede 0.75 kW, 1 beygir, başlangıç aşamasında 1400 devir. Ama tabi bu makineyi 22'lik yay gönderiyoruz. Ne kadar gönderiyoruz? 60 metre. 60 metreye gönderdiğimiz zaman bu 1400 deviri yakalayamayız. Onun için ne yapar? O neye düşer? 1100, 1050 devirlere kadar düşer. Bu 1400 devir ölçülmüş bir devirdir başlangıç aşamasında. Kullanmış olduğumuz motor Arçelik'in ürettiği, Koç grubunun ürettiği Watt motor. 0.75 kW Watt motor. Bu makinelerde kullanılan diğer motorlar, yerli üretimde diğer kullanılan motorlar, ben şimdi firma ismi vermiyorum. Bu makinalara olmuyor. Birebir biz bunu denedik. Belki kaliteli bir motordur ama bu makinelerde çalışmıyor. Ayrıyeten makinenin dış gövdesinde kullanmış olduğumuz alüminyum etal malzemedir. Bu alüminyum etal malzemedir. Hurda alüminyumdan döküm yaptırmıyoruz. Burada hiçbir firma şunu yapıyor, bunu yapıyor demeyeceğim. Sadece kendi makinemi anlatacağım. Birinci sınıf etal malzemeden dış dökümü dökülüyor. İşlemesi yine kendimiz tarafından yapılıyor. Burada bizim gövdemizde zaten kendi markamız çıkar. Onun haricinde neyden bahsedecektim? Çene, sıkma aparatı. Sıkma aparatı kendinden içten altı yaylıdır arkadaşlar. Dıştan saçlı değil, kendinden içten altı yaylı. Yakın çekimi alalım. Dökümdür. İç borularımız yine galvaniz kaplama. <coughs> Kullanmış olduğumuz <clears throat> kayış, kauçuk kayıştır. Bakın bunlar niye tek tek söylüyorum. Örnek veriyorum, bunun Çin malı üretim bir kayışla bizim kullanmış olduğumuz kayış arasında ciddi rakamlar var. Fiyat farkı var. Onun için bunlardan bahsediyorum. Bunun haricinde şartel korumamız. Şimdi birçok üründe şartel koruması, şu koruma kullanılmıyor. Bu koruma kullanılmadığı için de o kablolar dışarıda kalıyor. Motorun ısınmasıyla beraber kablolarda bir yanma meydana geliyor. Ayrıyeten kol kilidimiz çektik, kilitledik. Şu an taşıma pozisyonunda bastık, bıraktık, kol kilidini bıraktık. Ayrıyeten devrin kilidimiz, koruma hortumunun kilidi. Kullanmış olduğumuz kablo 3'e 1,5 kauçuk kablo 4 metredir arkadaşlar. Çin malı bir kablo değil. 3 çarpı 1,5 4 metrelik kauçuk bir kablodur. Kesinlikle kırılma, deforme olma olmaz.
Bunun haricinde yaylardan bahsetmek istiyorum. Bu arada makinemizi de çalıştıralım. Makinenin sesini de duyun. İkinci kademeye alalım. Şimdi gel yaylardan bahsedelim.